Herkese merhaba. Bugün bol yeşillikli yeşil mercimek salatası yapacağız. Doğramış o ince ince doğramış olduğumuz yeşil soğanımız. İnce ince kıydığımız dört beş dal nanemiz. İnce ince kıydığımız dereotumuz. Yine aynı şekilde ince ince kıymış olduğumuz maydanozumuz.
Hı hı.
Közlenmiş bir adet, haşlamış olduğumuz iki adet havuç.
Hı hı.
Vişi şeklinde doğradığımız kornişon turşularımız üç dört adet.
Nişik.
Bir çay bardağı kadar da mısır konservemiz. Bir su bardağı haşlamış olduğumuz yeşil mercimeğimiz. Salata malzememizi şimdi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Salatamın sosunun içerisinde yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da yine aynı şekilde sumağım var. Şimdi bunu salatamıza döküp güzelce karıştırıyoruz. Salatamız hazır. Şimdi servise geçebiliriz. Salatamızı şimdi tabağımıza koyduk. Şimdi tadına bakalım. Salatamız gayet lezzetli ve güzel olmuş. Herkese afiyet olsun.